Arkadaşlar, video başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Kötü adamların serisinin gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. O zaman videoya geçelim. Ya kanka, ben böyle bir yer buldum. Çok iyi bak kanka. Burada kesin gizli bir şey var bak. Bak bak bak, demir sallanıyor, gördün mü? İçeride bir şey var. İçeride bir şey var. Hem de burası tahta. Oğlum, belki birisi oluşturmuştur. Yok kanka, değil kanka. İyi, iyi dene bakalım bir. Kırıyorum o zaman. Sağlam bir şey getir. Tamam, getiriyorum. <clears throat> Hayvan gibi bir demir buldum. Şimdi bunu 1, 2, 3. Aha, kırdık vallahi. Hadi gel içeriye bir bakalım. Aha. Ne oldu lan? Uy, bu ne lan? Şurası da eksik kalmasın. Lan bu kilo 5 milyon kiloluk şey üzerime düştü. Boş ver boş ver. Bu ne? Dur, bu işe yaramaz bir şey. Bu ne lan? Oğlum, tuzak mı bu? Oğlum dedim sana başımıza bir iş atacaksın diye. Ama kanka ne yapayım, çok merak ettim. Aa, demirin halatları koptu, bekle. Ama düşmüyor ki. Sıkışmış. Lan demir sıkışmış. Neyse, buradan atlarız. 1, 2, 3. Allah! Kazık! Uy, atladım. Lan ben de geliyorum. Hop. Allah! Bismillah. Allah. Dur kanka, belki bir şeylerle savaşırız. Silah getir. Aynen kanka. Aldım da kanka ben alamıyorum. Benim elim kırıldı. Tamam. Ben aldım. Alıyorum, bekle. Aldım. Tamam. Gel hadi. Oğlum, acaba karşıda ne var ya? Bilmem. Oha, o ne? Para var. Kanka para var. Koş. Ne, para mı? Zengin olduk. Hadi. Lan bekle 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 burada. Aa. Oo, bu ne be? Nasıl tuzak? Oğlum bu ne? Dokununca ayağım donuyor. Aa, silah dondu. Elim dondu kanka, yardım et. Ateş. Belki kırılır bunlar. Ve silah da şey yapar belki. Ay, elim çok kötü. Kanka ikimize de regen basayım mı? Bas kanka, bas bas bas. Nerede? Şurada. Bastım. Ama elim hala... Ay elim... Aa! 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 Bu ne be? Oha! Şey dondurdun. Ne yaptın? Lan bekle bekle bekle.
Allah'ım iyileş, bu ne ya? Bu ne lanet bir şey. Koş. Aa, kazıkları diyeceğim. Yani buz kazıklarına. Aa, dondum. Dondum anam. Oh, geçtim. Para. Ama of. Çok canım acıyor. Neyse regen. Hı. Oy! Taşmış. Kanka ne kazandık lan? Aa! Benim de ayağım. Bu ne lanet bir yer ya. Allah Allah. Bir geçilmedi. Manita. Manita. Tamam saçmalama hemen. Tamam kanka, bunları cebimize atalım, hadi gel. Aynen hadi. Ceplerine atarlar. Hadi gel kanka gidelim. Aynen. Ve giderken para düşürürler. Yeah, zenginiz. Evet. Dikkatlice gidelim. Bak buradan nasıl atlayacağım. Hop. Oh Allah. Ben de geliyorum. Incoming. Oh. Ne oldu? Oh my god. Ve burada video bitti. İzlediğiniz için teşekkürler. Bam bum bim bum bum bim bum bum bim bum bum bim. Vay. Uhu. Di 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 di. Di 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 di.